Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. <clears throat> Ben Barış. Hasan ortak, yani kanalımız ortak ama ben şu an tek çekiyorum. Kanalı yeni kurduk. Gördüğünüz gibi GGameKings. Burada bu kanalda hiçbir video yok. Ve bu kanalın ilk videosu. Ve ilk oyunumuzun adı Give Up Action Game. İnternetten oynayacağım. Bilgisayara indirmeye gerek duymadım. Dediğim gibi Hasan yanımda yok ama şimdi bu annemin bilgisayarı, benim bilgisayarımda, annemin bilgisayarını oyunu indiremiyorum. O yüzden bu çok kötü bir özellik. Bir oyun açılsın. <clears throat>
Başakşehir Bahçekent'te bölgeye değer katacak bir cazibe merkezi.
Azıcık sesini kısalım. Sesini şey yapıyorum.
Cadde Flora. Cadde Flora.
Bu annemin bilgisayarı. Benim bilgisayarım bozuk. Yaptırılacak en yakın zamanda. Ve o zaman Minecraft videoları gelecek. Hasan size belki ben de olabilir. Five Nights at Freddy's, yani korku oyunları facecam'li olabilir. Oyuna başlayalım. Give Up. Oyunu tanıtalım azıcık. Give Up, pes etme demek. Ya şu Give Up yazısı var ya şuradaki. Şu bunu şey yapabilir miyiz? Büyük ekran yapabiliyor muyuz? F11. Dur bakacağım. 9. Bir şey mi yaptım? İnşallah yapmamışımdır. Bu ne lan? Ha, böyle daha güzel. Tamam. Neyse böyle oynayak. Oyunun sitesinin linkini aşağıda vereceğim. Siz direkt oraya basıp girersiniz. Oyundan bahsedelim azıcık. İşte şurada bir tane göz var. Anam. Şurada bir tane göz var. Bu arada arkadaşlar videolarımda küfür etmemeye çalışacağım. İşte videolarımızda küfür etmemeye daha az çalışacağız. Ama tabii ki bu bir korku oyunuysa ağzımızdan kaçabilir yani. Dediğim gibi işte şuradaki göz bize laflar falan ediyor. Bize parkurlar hazırlıyor. Bir çık. Biz de bunları ya of, tam yapıyorum. Şimdi konuştuğum için dalamadım. <laughs> Tamam. Yes. Tamam. Şimdi of, tamam ya, yapıyorum. Şöyle şuradan gelişine geleyim.
Of ya, çok zor lan. Aslında hiç zor değil. Ne diyor? I'm helping you diyor. Try jumping twice diyor. Göz işte bize laf ediyor. Ölünce diyor ki kanının rengi güzelmiş falan diyor. Tabii bu kolay yerlere. İleride böyle silahlar olacak, şöyle ateş edecek şuradan çak çak diye. Yerde dikenler olacak, böyle düşünce öleceğiz. Şurada 0 deaths yazıyor ya. Şurada 0 deaths yazıyor ya. O bizim ölümümüz. Ben önceden oynadığımda bu oyunda toplam oyunu bitirene kadar 139 tane 139 kere öldüm ve bir saatim aldı oyunu bitirmek. İşte dediğim gibi. Size bu oyunu azıcık da tanıtmak için çekiyorum. Uf, uf, tamam. O bak şimdi ya dediğim gibi dikenler geldi. Bu bölümde aslında ölünmez de ben ölebilirim. Çok iyi parkur yapmam Minecraft hariç. Minecraft'ta iyi parkur yaparım arkadaşlar. Annemin sesi geliyorsa içeriden özür dilerim arkadaşlar. Çok sessizlik oldu. İşte konuşuyorum da konuşacak konu bulamıyorum. İşte dediğim gibi ilk videomuz kanala bundan sonra happy... Aha, as. Aha ne dedi? The floor first try uk. Bilmem ne bir şeyler. İlk ölüşümüzü yaptık. Bu ilk videomuz Give Up. İkinci videomuz herhalde Happy Wheels olacak. Ama internetten olacak. Yapabilirsem First Blood diye bir oyun var. Web'de ilk FPS oyunu. Çok güzel bir oyun. Tavsiye ediyorum. Onun da linklerini veririm videoların aşağısında eğer çekersem. Oha ya oha. Ne diyor? Normally we color the walls with paints but your blood works too. Ben duvarlara kan bulaşıyor. Ben bunları çalışıyorum bir şeyleri temizlemek falan diyor. Clear demiyor. Ha, color diyor. Rengi. Çok güzel falan diyor. Of, 6 kere öldük daha ya. Konuşmaktan konsantre olamıyorum da. Ne yapalım? Konuşacağız. Uf. Hı, tamam. Geçtim. As. Ne diyor? May o futbol oynayalım falan diyor. Bu çok uzun bir oyun. Yani ben bunu tek videoda çekemem. Dediğim gibi. Bölüm bölüm yaparım. Yani bir seri olabilir. Of, of ya. Of, tamam şimdi başlıyorum. Arkadaşlar bu arada daha yeni gelişmişiz. 0 aboneyiz. Kanal daha yeni açıldı.
Size sürprizlerim olabilir. Hasan'la bizim. Böyle açarız Hamachi A'yı. Texture Pack tanıtımı yaparız. Ama 20 aboneye özel kendi yaptığım bir texture pack'i paylaşabilirim. Ondan eminiz. Of, of ya, dur şuradan yapacağım. Burası daha iyi. Heh, tamam, buradan daha iyi oluyormuş ya. İşte ondan sonra O I Of. Çok sıkıldım ya. Şarkı mı açsak? Hafif sesle. Dur. Hı. Az sesle açalım. Arkadan çalsın. İçeriden birilerinin sesi geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Bu videoluk. Çok sessiz mi konuşuyorum bir görmedim. Şöyle olsun bari, daha güzel olur. Heh, şarkım daha güzel oldu. İnşallah videoya geliyordur şarkının sesi. Gelmezse çok büyük. Oha. Şarkı olunca daha iyi yapıyorum lan. Oo. Şarkıda aha silah var. We did not give up. Button hands out worm cookies the everyone who present. Çok iyi İngilizce konuşuyorum ha. Bu savaşın galibi öldüremezsin adamım, lanet olası herif sizi. Anam. Oo. Pardon ya, küfür çıktı ağzımdan. Aa. Hadi geçeceğiz, geçeceğiz. %25'e gelmişim. Ah ah. Geçeceğim, geçeceğim. Konuşamıyorum da oyuna konsantre olalım. Ha, oldu. Geçtiğim bölümlerde 10 tane silah vardı. Her yer diken bir yerde neredeyse. Öyle zordu ki bölümler. Oh, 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 my grandpa can double jump higher than you. Diyor ki benim büyük annem senden daha iyi zıplar falan diyor. Double jump bir şey jump. Of, İngilizcem çok iyi değil ya. Anan! Uf, pardon, yine küfür çıktı ya. Tabii tam olmuyor da. İşte bu video kaç dakika oldu ben bir bakayım. 10 dakika civarında, 9.30-10 dakika falan olmuş. Bu 12-13 dakika olunca bitirebilirim. Oo, sen kimsin? Oh, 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 çok zorlarsın abiciğim.
Abi doğar doğmaz ya. Oh. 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 Ne diyor? You snipped like a slim Jim. Astera. Oh. Ana. Oha, 27 kere ölmüşüm. Kaçıncı? 13. Flordayım. Bu arada takip sevdiğim kanallar var ama onu ana. Bu arada bir şey diyeceğim. 10 abone özel, 20 abone özel texture pack tanıtımı demiştim galiba. 10 muydu neydi? Bir şey demişimdir. Ama 20 abone olsun. <sighs> Vlog gelebilir Hasan'la benim şeyim. Hasan'la aynı okula gidiyoruz. Aynı kursa gidiyoruz. Aynı sınıfta geçiyoruz. O 6, biz 6. sınıfız arkadaşlar. Yaklaşık 12-13 yaşındayız. Aynı kursa gidiyoruz. Aynı okula gidiyoruz. Ama o 6B'ye gidiyor. Ben 6G'ye gidiyorum. Ana! Of! Çok acı verici ya. 33 kere ölmüşüm. Aha. Ah ah ah. Bu arada yeni bilgisayar alacağım. Yeni bilgisayar derken yani tabii bir yazın alırım belki. Aa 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 aa. Bu ne biçim bölümde? Anam. Ah ah ah. Bu ne lan? Bok yoluna gidiyoruz. Tövbe tövbe ya. Yine küfür ettim. Of. Lan. Oha. Oo, oo. Şuna bak, kan doldu ya resmen. Hop. Oh. Ah. Anam. Lan lan. Lan bu eskiden böyle değil, daha kolay geliyordu. Anam. Ne?
Let's go.
Nereye? Evet arkadaşlar, geri döndüm. Oha. Oha. Kaç ölüm olmuş lan? 1,5 saatlik ara falan verdim. Şuna bak. Evet, rekor kırdım ölmede. Anam! Pardon arkadaşlar, küfür etmeyecektim. Yemek yiyip geldim. Oh, şuna bak, kan duvara dönüşmüş. Kurt Cobain. Ananın abi. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun.
Dediği gibi her şeyi yapın. İyi günler. Aa, videoyu kapatamadım.